Sen benden ne istiyorsun Ayşe Hanım? Bak nedenini bilmiyorum ama Handan Hanım senden hiç hoşlanmıyor. Sakın buraya geldiğini görmesin.
O şimdi ablasının evinde. Bana baksana Emine. Sen niye ikide bir de İpek'e sorular soruyorsun?
Ya kötü bir niyetim yoktu. Senle Handan Hanım arasında ne var Ayşe Hanım? Kadının seni görmeye bile tahammülü yok. E sen de İpek'in Selda Hanım'ın evinde çalıştığını Handan'ın bilmesini istemiyorsun. Kesin var bir şey.
Kurnazlığa gerek yok. Sen mutlaka bir şeyler biliyorsun. Onun için mi kızıma iş bulmada yardımcı oldun? İlk önce anlamadım. Ama sonra düşündükçe buldum. Patronun hiç sevmediği insanlara canla başla yardımcı oldun. Elbette bunun arkasında bir şey vardı.
Bak benim bir şey bildiğim yok. Ama Handan'la senin aranda bir sır olduğuna artık eminim. Yoksa sen bana böyle konuşmazdın Ayşe Hanım. Eyvah! Eyvah Handan Hanım'ın arabası. Alışverişe çıkacağım demişti. İnşallah eve uğramadan gider. Gel gel. Çabuk gel. Gel buraya. Gel. Aa. Çabuk. Geç şuraya geç.
Konuşmak için geldiğimi söylerim. Bana kızar. Sana ne oluyor ki?
Seni bağırır çağırır evden kovar. Ama ben işimden olurum, anladın mı? Eğer Ayşe geldiğinde onunla konuştuğunu eve aldığını duyarsam çok fena olur demişti.
Demek öyle söyledi ha? Handan Hanım'la benim aramda gizli saklı ne olabilir ki?
O zaman neden kadın seni gördüğünde öfkeden çıldırıyor?
Bir ne bileyim.
İpek'in onun ablasının evinde çalıştığını neden saklıyorsun Ayşe Hanım?
E, Handan Hanım biraz sinirli bir kadın. Ne bileyim ben kızımı işinden filan çıkarırdı.
Bırak Allah aşkına. Sen beni aptal mı sandın Ayşe Hanım? Kadın onun ablasının evini öğrendin diye kıyameti kopardı. Kesin sizin aranızda ciddi bir şey var.
Sen iyice saçmaladın. Zengin bir kadınla benim ne ilişkim olabilir? Handan Hanım'ın yanına e, beni bir arkadaşı yolladı. E, ona iş konusunda çok ısrar ettim. E, tabii o da öfkelendi. Israr etmemin nedeni de kızımdı. Kızımı üvey babası çok dövüyor. E, onun için yatılı bir iş bulmasını istiyordum. E, Handan Hanım yalnız yaşadığı için karın tokluğuna da olsa onun yanında kalmasını, çalışmasını istedim. E, tabii e, bu da onu çok sinirlendirdi. İşte bütün mesele o.
Tamam. Madem öyle birbirimizi yanlış anlamışız.
Aman Emine.
Gözün kızımın üstünde olsun. Bak tanımadığı bir evde yabancı insanlarla yaşıyor. Allah rızası için ona yardım et. Bunu senden niye istiyorum biliyor musun? En zor zamanımızda bize bir tek yardım elini sen uzattın.
Sen hiç merak etme Ayşe Hanım. Kızın üvey babasının yanında olduğundan daha emin ellerde.